Hepinize selamlar. Bugün dereceli reyna oynuyoruz. İyi seyirler. Hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler. Bizim takım yine patates oldu. Gel buraya. Buraya gel.
Bir düşman kaldı.
Helal Jet.
Dolduruyorum. Dolduruyorum. Spike yerinde.
Bizim Jet'i yatırdılar aşağı.
Hızlı
Buradayım delikanlı, buradayım. Burada biraz daha beklersek arkalanacağız arkadaşlar. Ağzına yandımın çocuğu. Şerif almış. Şerif almış. Sakat bıraktı beni. Aman diyeyim. Oh, beleş spektramızla şerifimizi de aldık. Bana o şerifi vermeyecektin sen. Vermeyecektin. Burada bir yerde bir silah olması lazımdı.
Gözlerini kapatalım.
Rakibi kendi silahlarıyla dövmeye devam.
Düşman.
Göstermemem lazım ama duramıyorum yerimde. Duramıyorum yerimde.
Ayakta kalan son oyun.
Al işte, biliyordum göstermemem lazımdı ya. Benim yüzümden kaybettiler ya. Allah, ben büyük enayilik yaptım. Açtık B'yi, gel abi. Gel abi, açtık B'yi.
yüz elli yıllık silah. İdareye yazdık, yenisini verin dedik. Sikine takan olmadı.
Allah beni kahretsin. Ne yapıyorum ben? Ben kör oldum. Kendimi kör ettim.
Görevin daha bitmedi.
Devam edebilirim. Devam edebilirim.
İyi bari, yaptığımız kazmalıktan sonra Sage yine bizi kaldırdı. Sağ olsun.
Dinlen.
Abi sakin ol Killjoy. Sakin ol. Sakin ol. Smoke içi iki kişiye headshot attı adam ya. Jet Bey ne yapıyorsunuz? Yemin ediyorum Şerif'le daha iyi vuruyorum ben ya.
Hayatım boşa.
Fincanı baştan oyarlar. Viper'a da böyle koyarlar.
Ne görecekler ki?
Durmak yok, durmak yok, durmak yok.
Bariyer
E burası boş mu?
Böcek.
Dikkat dedi, dikkat dedi beyler, dikkat dedi.
Çekilin yolumdan.
Yani bıktım artık ya. Ne varsa benim üzerime geliyor. Ölem de kurtulam.
Bir düşman kaldı.
Ne oluyor oğlum? Adam sıraya dizdi lan. Sıra dayağı attı burada.
Acıdan
Ya sen bana smoke içinden böyle kafama kafama vurdun değil mi? Terbiyesiz. Al bakayım. Ne oluyor? Şu an karşıma çıkmayın. Çok kötü harcarım sizi. Çok kötü harcarım.
Spike yerinde. Bir düşman kaldı.
Viper'ı da emcükledik.
Merhaba ben Murat.
Yüreğimi indirdin, ağzına tükürdün. Ne yapıyorsun? Evet, savunma sırası bizde.
Orada.
Gel artık buraya, buraya gel.
Bir düşman kaldı.
Ulan iyi ki Jet'i emcüklemişim. Yoksa var ya ölüyormuşum ha. Killjoy neredesin? Dört göz.
Tertemiz.
Dört göz deyince sinirlendi, bak nasıl çıkıyor ortaya.
Titriyecekler.
Yok mu başka? Başka yok mu?
Son on saniye. Bir düşman kaldı.
Ellerim yanıyor, yanıyor. Adamlar base'te A F K mı kuruyor gerçekten şu anda? Oğlum bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete, bu ne?
Son otuz saniye. Orada.
Adamlar gerçekten base'te A F K koruyorlarmış ya. <laughs>
Aralı.
Osman Gültekin sen misin?
Oğlum Allah sizi kahretmesin ya.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Köşede Odin'le oturmuş. Terbiyesiz.
Bu darbe bizi on yıl geriye götürdü.
Adamların hepsi Odin çekmişler ya. Hepsi Odin'le oynuyor. Manyak herifler.
Arkası.
İki turdur var ya, adam vurmadan düşüyorum, çıldıracağım, kafayı yemek üzereyim. Gelen geçen kafama vuruyor.
Son on saniye.
Kardeşim gözünü seveyim, vur şu adamı da bitsin artık.
Yerleştirildi.
Sonunda mutlu son. Sonunda. Kardeşim çöz şunu artık bak, çöz şunu. <laughs> Ya hala dalga geçiyor ya. Abi aşağıda da hala bırak falan yazıyorlar.
Tek tabanca.
Saçma sapan şeyler yazıyorlar ya. Harika bir oyun bu ya.
Savunucular kazandı.
Kazandık. Güzel bir oyundu.
Çıkalım. Hadi gidelim.
İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Özellikle buraya kadar izleyen. Artık gelenek haline getirdim. Videonun sonunda bir kelime söylüyorum ve eğer buraya kadar izlediyseniz o kelimeyi yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bugünün kelimesi ne olsun abi? Fantastik olsun abi. Fantastik yazın. Videonun altına, yorumlara. Fantastik yazın abi. Başka bir fikriniz, görüşünüz varsa onu da yazmayı unutmayın. Beğendiysen beğenmeyi, abone değilsen hala abone olmayı, lütfen abone olmayı artık unutma. Sağ ol, teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hadi ben kaçtım.
Pop, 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 pop that thing, she gon'